Göz ile ilgili rahatsızlıklar toplumda sık görülen sağlık problemlerinin başında gelir. Bu rahatsızlıklardan bazıları doğrudan gözü ilgilendiren hastalıklardan ileri gelirken, bir kısmı vücudun geri kalanında gerçekleşen çeşitli hastalıkların gözleri etkilemesi sonucu ortaya çıkar. Bu doğrultuda klinikte izlenilen gözdeki sağlık sorunlarından biri de gözde kızarıklık şikayetidir. Göz kızarıklığı nedir? Sağlıklı kişilerde göz, temelde 3 ana tabakadan meydana gelir. Bu tabakalar dıştan içe doğru, gözün beyaz kısmını oluşturan sklera, göze ait kan damarlarının yer aldığı üvea ve görmeden sorumlu, en içte yer alan retina tabakalarıdır. Göze ait çeşitli özelliklerdeki dokular bu tabakalarla ilişkili olarak göz içine yerleşmiş durumdadır. Gözün tabakalarının dışında göz, çevresinde yer alan dokularla bir bütünlük ve uyum içinde hareket eder. Bu birliktelikten hareketle göz çevresinde yer alan dokuları ilgilendiren rahatsızlıklar gözü de etkileyebilir. Bu anlamda göz kapağı, göz kapağının iç kısmını oluşturan konjonktiva, kirpikler ve gözyaşı bezi ile gözyaşı kanalları gözün ilgili kısımlarını oluşturur. Göz kızarıklığı şikayeti, göz ile göz kapağı arasında yer alan boşluğu döşeyen konjonktiva ile gözün beyaz kısmını oluşturan skleradaki damarlanma artışı ve kızarıklık ile tanınır. Bu doğrultuda gözde kızarıklık şikayeti göz dışı etmenlere bağlı gelişebileceği gibi, doğrudan göz dokularını hedef alan çeşitli hastalıkların seyrinde de ortaya çıkabilir. Göz kızarıklığı neden olur? Gözde kızarıklık şikayetinin temelinde göz ve çevresindeki damar yapılarının iltihaplanması yer alır. Bu bakımdan aşağıdaki durumlar benzer mekanizma üzerinden göz kızarıklığı şikayetiyle sonuçlanabilir. Gözde tahriş, kuru hava, güneşe doğrudan bakmak, toz, alerjik etkenler veya kontakt lenslerin uzun süre çıkarılmadan kullanılması gibi göz dokularında tahrişe neden olan etkenler göz damarlarında iltihaplanmayla birlikte genişlemeye ve göz kızarıklığına yol açabilir. Göz enfeksiyonları, göz dokuları ve çevresinde gelişen virüs, bunun yanı sıra bakteri enfeksiyonları gözde kızarıklığa en çok neden olan etkenlerin başında gelir. Bu bakımdan her türlü kornea, konjonktivit veya kirpik gibi göz çevresindeki dokuları etkileyen enfeksiyonlarda göz kızarıklığı ile karşılaşılabilir. Travma, göze gelen fiziksel travmalar damarlarda zedelenmeyle birlikte kanamaya neden olabileceği gibi, gözdeki iyileşme sürecine bağlı olarak genişlediğinden gözde kızarıklık ile de ortaya çıkabilir. Glokom, göz tansiyonu olarak da bilinen glokom hastalığı, göz içi yapılarında bası ile beraber hasara yol açtığından, göz kızarıklığına neden olabilir. Konjonktivit, göz küresinin dışında yer alan mukoza dokusu konjonktiva, hem enfeksiyon etkenleri nedeniyle, hem alerjik reaksiyonlarla, hem de çeşitli sağlık sorunlarının gelişim sürecinde iltihaplanarak gözde kızarıklığa yol açabilir. Üveit, göz damarlarının yer aldığı göz tabakası olan üvanın, çeşitli sağlık sorunları nedeniyle iltihaplanmasına üveit adı verilir. Üveit ciddi göz kızarıklığı ile beraber ağrı şikayeti ile ortaya çıkan, önemli bir göz hastalığıdır. Keratit, gözün ön kısmında yer alan ve ışığın ilk kırılmaya uğradığı saydam kornea tabakasının iltihaplanmasına keratit adı verilir. Keratit enfeksiyon sonucu ortaya çıkabileceği gibi, fiziksel travmalar sonrası veya alerjik olarak da gelişebilir.
Keratit de önemli göz kızarıklığı nedenleri arasındadır. Sklerit, gözün en dış tabakası skleranın enfeksiyon, alerji, travma gibi etkenler sonucu iltihaplanmasına sklerit adı verilir. Sklerit sonucu gözün beyaz kısmı ciddi kızarıklığa uğrayabilir. Kanama bozuklukları, vücuttaki dokularda çeşitli düzeylerde kanama ile sonuçlanan sağlık problemleri nedeniyle, göz dokularında da doku içi kanamalar neticesinde göz kızarıklığı görülebilir. Yine öksürük, hapşırma gibi vücutta ciddi basınç artışlarına bağlı göz damarlarının zedelenmesi sonucu konjonktiva veya sklera içinde kanama ile karşılaşılabilir. Bazı romatolojik hastalıklar, eklem romatizması gibi çeşitli romatolojik hastalıkların seyrinde gözün etkilenmesine bağlı gözde kızarıklık şikayeti gelişebilir. Göz kızarıklığına hangi belirtiler eşlik edebilir? Gözde kızarıklık şikayeti hastalarda tek başına ortaya çıkabileceği gibi, sıklıkla çeşitli göz problemlerine eşlik eder. Bu bakımdan aşağıdaki semptomlar göz kızarıklığı ile birlikte bazı hastalıklara işaret etmesi bakımından görülebilir. Göz ağrısı veya gözde batma, yanma hissi, gözde sulanma, göz hareketlerinde kısıtlılık, görme kaybı veya görme alanında azalma, bulanık görme, ışığa karşı hassasiyet, baş ağrısı, ateş, bulantı kusma. Bu belirtilerin yanında gözde kızarıklık şikayeti ile alakalı aşağıdaki durumların gelişmesi halinde, vakit kaybetmeden uzman bir hekim tarafından değerlendirilmek üzere en yakın sağlık kuruluşuna başvurulması oldukça önemlidir. Göz kızarıklığın bir haftadan uzun sürmesi, görme kaybı veya görme alanında kısıtlılık yaşanması, gözde ağrı şikayetinin varlığı, ışığa hassasiyet varlığı, fiziksel travma öyküsü, tek göz veya her ikisinde iltihaplı akıntı varlığı, kumadin veya heparin gibi kan sulandırıcı ilaç kullanımı. Göz kızarıklığı nasıl geçer? Toplumda konuyla ilgili en çok merak edilen soruların başında, göz kızarıklığına ne iyi gelir, sorusu gelir. Göz kızarıklığının tedavi edilebilmesi öncelikle altta yatan hastalığın doğru bir şekilde tespit edilebilmesine bağlıdır. Bu bakımdan uzman bir hekim tarafından hastadan ayrıntılı hastalık öyküsünün alınması ve detaylı fizik muayene yapılması, rahatsızlığın değerlendirilmesi adına çok önemlidir. Hekim gerekli gördüğü takdirde ek görüntüleme ve laboratuvar tetkiklerine başvurulabilir. Tüm bu incelemeler sonucunda elde edilen veriler ışığında, altta yatan hastalığın tanısı konulur ve uygun tedavi planlanır. Göz kızarıklığına yol açan rahatsızlığa bağlı olarak aşağıdaki tedavi yöntemleri hastalarda sıklıkla uygulanmaktadır. Evde takip, kirpiklerde iltihaplanma veya basit konjonktivit olguları gibi gözde ciddi sorunlara yol açmayan durumlarda evde pansuman ve sıcak uygulamaları ile hasta takibi yapılabilir. İlaç tedavisi, göz enfeksiyonları, çeşitli etkenlere bağlı iltihaplanmalar gibi daha ciddi göz sorunlarında hekim uygun gördüğü antibiyotik veya antiinflamatuar göz damlalarını reçete edebilir. Daha ciddi durumlarda ilaçlar ağızdan tablet şeklinde de alınabilir. Yine gözde kuruluk veya tahriş gibi durumlarda suni gözyaşı damlaları tedaviye eklenebilir. Cerrahi, bazı göz hastalıkları ilgili göz dokularındaki anatomik sebeplerden ileri geldiğinden, cerrahi yöntemlerle göz dokularının onarılması gündeme gelebilir.
Bu gibi durumlarda hekim kararıyla göz ameliyatı kararı alınabilir. Göz bantları ve lensler, bazı koşullarda gözün dış etkenlerden korunması ve iyileşmesinin hızlandırılması adına bandaj, kontakt lensler veya göz bantları kullanımı tedaviye eklenebilir. Göz kızarıklığını önlemek için neler yapılabilir? Gözde kızarıklık sıklıkla enfeksiyonlar ve alerjik etkenler ile tahriş edici maddelere maruziyetten ileri geldiğinden, göz kızarıklığı şikayeti genellikle iyi bir göz hijyeni ile kolayca önlenebilir. Bu doğrultuda aşağıdaki uygulamalar göz kızarıklığı önlemek adına yapılabilir. El hijyeni, göz sağlığını korumak adına en önemli uygulamaların başında gelir. Bu bakımdan eller uygun ürünlerle ve doğru teknikle sık sık yıkanmalıdır. Günlük yapılan makyaj uygulamaları sonrası makyaj temizliği yapılmalıdır. Kontakt lensler uzun süre çıkarılmadan kullanılmamalı, lenslerin temizliği düzenli şekilde yapılmalıdır. Gözde tahrişe neden olan ortamlardan uzak durulmalı, bilinen alerjen etkenlere maruz kalınmamalıdır. Tahriş edici maddelere maruz kalabilecek riskli işlerde çalışan kişilerin, korucu gözlük kullanması bu bakımdan oldukça önemlidir. Göze tahriş edici bir maddenin ulaşması durumunda, göz bölgesi bol su ile yıkanmalıdır. Bu bakımdan riskli işlerde çalışan kişiler için göz yıkama istasyonlarının kurulması önemlidir ve acil durumlarda bu istasyonlardan faydalanılmalıdır.